Hiç korkuların, endişelerin olmadı mı peki?
Oldu. Yani kendi açımdan oldu. Çünkü en başında hani ayna karşısına geçip baktığımda Burak sen, senin hayallerin, hedeflerin şunlar. Ama fakat sen o hayallere ulaşabilecek durumda mısın şu an? Ama sonuna kadar benim arkamda durdular. Onlara da çok teşekkür ederim aileme. Hepsini yapıyorum buradan. Çok şanslıyım bu konuda. Hep arkamdalardı.
Ee, bu kadar erken yaşta oyunculuğa atılmanın avantajları ve dezavantajları neler sence?
Yani avantajları şöyle. E, mesela yirmi beş yaşında belki de ilk projesini almış bir kişiye göre yaşın e, genç bile olsa daha tecrübeli oluyorsun.
Sence e, yakışıklılığın ya da güzel olmanın bu sektörde avantajı ne? Ya da bir avantaj mı senin için, senin gözünde?
Bence avantaj. Büyük bir avantaj ama bu da e, insanın kendisine bağlı olan bir şey.
Peki e, yani özel hayatında seni karşı cinste en çok etkileyen davranış hangisi olur?
<laughs> Yani saygı. Benim için en önemli şey.
Saygı.
Saygı. Bir numara. Sağ olsunlar e, Özgür abi olsun, Şevket abi olsun. Onlar da bana bir şey verebilmek için e, bir çaba sarf ediyorlar. O yüzden çok teşekkür ederim onlara.
Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bu hafta yakışıklı bir konuğum var. Çok başarılı. Kendisini arka sokaklarda Ufuk Polis olarak izliyoruz bu sezon. Kimle beraberim? Burak Apak'la beraberim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Valla biz de çok iyiyiz. Böyle güzel enerjinle böyle o kadar iyi geldin ki bugün. Çok teşekkür ediyorum öncelikle konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor hayat?
Süper. Hele şu dönem bayağı güzel gidiyor. Çünkü yeni bir proje, yeni enerjiler ve hayal ettiğim noktaya ulaşmaya çalışıyorum yavaş yavaş ve gerçekleşiyor da.
Aynen.
O yüzden şu dönem bayağı iyi benim için.
Şimdi Arka Sokaklara bu sezon dahil oldun sen.
Hı hı.
Ee, nasıl oldu e, Arka Sokaklara dahil oluş süreci ve daha önce takip ettiğin bir iş miydi?
Yani şöyle, küçüklüğümde çok izliyordum. Ondan sonra e, tabii hayat gayesi birazcık izleyemedim, uzak kaldım. Sonrasında e, menajerim böyle böyle Burak dedi. Düşünüyorlar. Gittim görüşmeye. Olumlu geçti. Sonra alındın dediler. Ben tabii heyecandan yerimde duramıyorum. Tatildeydim o sıra. Bir hafta falan hep nasıl olacak işte gideceğim. Hep ekranda gördüğüm yüzlerle aynı ortamda olacağım. Aynı işte e, gireceğim. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Sonra girdim. E, çok güzel karşıladı herkes zaten beni. Ben de e, zaten kendi içimde olan bir özgüvenim var.
Onu da arkama aldım ve başladım. Çok da güzel ilerliyor. O yüzden çok mutluyum.
Evet. Valla Arka Sokaklar yirminci sezonunda ve hala gerçekten hani reyting rekorları kıran ve çok başarılı giden bir iş.
Hı hı. Evet.
E, sen de bu işin bir parçası oldun bu sezon.
Evet.
E, senin kariyerin açısından da çok başarılı ve e, iyi bir yön çizeceğini düşünüyorum ben de. E, çok da başarılı isimlerle rol alıyorsun aynı zamanda. Şimdi Zafer Ergin var, yani Şevket Çoruhlu var.
Kesinlikle.
Yani gerçekten ekip şahane. Sana neler katıyor kariyerin açısından?
Hı hı. Yani şöyle, bir kere bu kadar büyük, deneyimli ve iyi oyuncuların arasında rol alabilmek benim için çok büyük bir şans. Ee, ben proje oldu, okey, buna çok sevindim. Hala da çok seviniyorum. Kariyerim açısından da. Fakat en önemli nokta benim için bu oyuncuları e, benim sette gözlemleyebilmem ve onlardan kendime bir şey katabilmem günün sonunda. Ve bunu çok yapıyorum. Sağ olsunlar, e, Özgür abi olsun, Şevket abi olsun. Onlar da bana bir şey verebilmek için e, bir çaba sarf ediyorlar. O yüzden çok teşekkür ederim onlara. Yani kalabildiğim ana kadar her an kendime bir şeyler katabilmek, kendimin şu anki seviyesinden daha üstüne çıkabilmek için çabalayacağım. O yüzden bu konuda acayip şanslıyım diyebilirim.
Şevket Çoruhlu'yla da aranızda çok yakın bir diyalog olduğunu biliyorum. Hatta seni çok ünlü bir ismin gençliğine benzetiyormuş galiba.
Evet, evet. Ben ilk gittiğim gün zaten Şevket abi e, genel olarak e, çalışırken e, hayatında, normal hayatında çok şakalaşan, hani takılan bir insanmış. Yani ben bilmiyordum bunu sete gidene kadar. İlk gittiğim gün bana işte şaka mahiyetinde işte kim bu falan filan dedi. Ben dedim nereye geldik, niye sevmedi acaba ilk dakikadan? Sonra geldi kafamı okşadı, hoş geldin falan filan. Çok iyi yaklaştı. E, sette iki üç haftadır falan herkesi tembihliyor artık Burak'a Cüneyt diyeceksiniz diye. Çünkü Instagram'da dolaşırken Cüneyt Arkın'ın gençliği çıkmış karşısına ve demiş bu Burak. O yüzden herkes şu an sette bana <laughs> Cüneyt diyor Şevket abi sayesinde. E, bu tabii beni çok onur eden bir durum. Çünkü Cüneyt Arkın gibi büyük bir yıldızın gençliğine benzetilmesi hani benim gururumu okşuyor diyeyim yani.
Benziyorsunuz da gerçekten. Zaten çok yakışıklısın.
Benzetiyorlar. Teşekkür ederim.
Peki şimdi Ufuk Polisi oynuyorsun sen aslında Arka Sokaklar'da.
Hı hı.
Peki Ufuk'la böyle Burak'ın en benzer özelliği ne?
İkisi de kafasına koyduğunu yapabilen bir karakter. Hem Ufuk hem Burak. Ve ikisi de çok cesur. Yani bir şey yap, yapacak ve hata yapmaktan asla korkmuyor ikisi de. Bu ikisi karakterler arasında direkt ben yani.
En zıt özelliğiniz, en benzemeyen yönünüz ne?
Ee, Birazcık sonunu düşünmeden hareket ediyor Ufuk. Yani tam bir görev adamı. Aslında ben de öyleyim ama ben yine bir tık sonunu düşünürüm. Yani bunu yaptığımda bunun sonucunda neler doğacak, doğmayacak. Ufuk'ta öyle bir şey yok. Ufuk'a şunu yap densin. Ölüm olsa bile ucunda yapar yani. <laughs> O en zıt özelliğimiz onlar.
Ufuk kadar cesur musun? Yani böyle hayatta en aldığın cesur karar hangisiydi bugüne kadar?
Ee, on yedi yaşında, e, daha çocukken yani reşit bile değildim.
Hı hı.
Şehir dışına çıktım hayallerimin peşinden koşmak için. Oyunculuk anlamında bir şeyler başarabilmek için. Ee, çıktım ve hiç de şey düşünmedim yani. Yapabilecek miyim? İşte nasıl yapacağım? Burak çıkacaksın, yapacaksın, başaracaksın. Bir çok büyük bir özgüvenle hareket ettim. Ama bunun da şu an e, karşılığını alıyorum. O yüzden bu soruya böyle yanıt verebilirim.
Hiç korkuların, endişelerin olmadı mı peki?
Oldu. Yani kendi açımdan oldu. Çünkü en başında hani ayna karşısına geçip baktığımda Burak sen, senin hayallerin, hedeflerin şunlar. Ama fakat sen o hayallere ulaşabilecek durumda mısın şu an? Değilsin dedim. Yani insanın da bir yerde kendiyle yüzleşmesi gerekiyor açıkçası. Ayna karşısına geçtiğimde bir, bir baktım yani vücut yapmam lazım. Çünkü hani o senin hayal ettiğin Burak bu kötü vücutta olmaz. Spora başladım. Kesintisiz bir buçuk sene boyunca spor yaptım. Çok zayıftım.
Ki, kilolu muydun ki?
Çok zayıftım.
Zayıftın.
Ve e, kilo almak vermekten daha zor. Başladım spor, bir buçuk sene spor yaptım. Ondan sonra e, vücut yaptım ama bir eksik yanlarım daha var. Oyunculuk eğitimi aldım. Kendi menajerimin ajansında. O bana çok büyük şeyler kattı. Yani kendi iç dünyamda çok aydınlanmalar yaşadım. Onun akabinde mezun oldum akademiden ve direkt arka sokaklara girdim zaten.
Senin aslında oyunculuk çocukluk hayalin aynı zamanda.
Evet.
Senin de az evvel söylediğin gibi. Ailen peki destekçi miydi hep sana bu konuda?
Hep.
Ailenin tepkisi neydi?
Hep yani ben çıkarken bile evet annem babam çok düşkünler bana. Ama şeyin de farkındalardı yani bu çocuk bir şeyler başarmak için artık hani reşit olmasa bile biz o kadar şey yapmamalıyız, desteklemeliyiz. Yani onun kararlarına saygı duymalıyız ki on yedi yaşındaki bir çocuk için yani bu çok önemli bir karar. Çünkü o çocuğun başına bir şey de gelebilir. Yanlış insanların karşısına da çıkabilir. Ama sonuna kadar benim arkamda durdular. Onlara da çok teşekkür ederim aileme. Hepsini yapıyorum buradan. Çok şanslıyım bu konuda. Hep arkamdalardı.
Tek çocuk musun?
Ablam var.
Ablam var.
Evet.
Onun e, alakası yok değil mi sektörle?
Yani eskiden olmuştu. Ben daha çok çocukken on üç, on iki on üç yaşlarında ablamla birlikte ajansa kaydolmaya gittik. Ee, ajansa kaydolduk. Sonra ablamı aradılar. Beni aramadılar. Ablam gitti. Ee, bir ismini hatırlamıyorum dizinin. Orada oynadı bölüm, bölüm oyuncusu olarak. Ben de o gün şey demiştim. Ablam olur ama benden olmaz. Ondan sonra bir silinmişti aklımdan oyunculuk. E sonra yaş büyüdükçe artık yine istedim. Çünkü içimde yapmak istediğim bir şeydi bu.
Sonra ben de devam ettim. Ve şu an ablamdan daha iyi konumdayım.
<laughs> Ablan devam etmedi anladığım kadarıyla.
<laughs> Yok, ablam devam etmiyor. Onun işi farklı. <laughs> Üniversite bitirdi. Daha farklı, evet, yol çizdi kendine.
Daha farklı. Baban zaten futbolcu.
Aynen.
Muhtemelen sen oyuncu olmasaydın herhalde futbola yönelir miydin?
Evet. Çünkü, çünkü çocukken çok yani top aşığıydım. Yani top peşinden koşuyordum sürekli. Ee, babam da futbolcu. Bunun da verdiği bir ekstra var. Ama sonra yaş gittikçe liseye geçtim. Artık yani hem ders hem futbol, birazcık futbola ara verdim. Çünkü derslerimden geri kalamazdım. E sonra birazcık daha söndü içimde o futbol aşkı. E babam da asla hani ben eski profesyonel futbolcuyum, sen de futbolcu olacaksın diye bana diretmedi zaten. Çok şanslıyım o konuda da. Yani kendi yolumu çizme şansı tanıdı, hakkı verdi. Ben de oyunculuk anlamında yürüdüm. Ve bugüne geldim yani.
İyi ki de yürümüşsün gerçekten.
İyi ki.
Şimdi sen bir de erken yaşta oyunculuğa başlayan isimlerdensin.
Hı hı.
Henüz yaşın çok genç zaten. Ee, Arka Sokaklar'dan önce de Duy Beni'de rol aldın.
Aynen.
Gene çok başarılı bir işte.
Hı hı.
Ee, bu kadar erken yaşta oyunculuğa atılmanın avantajları ve dezavantajları neler sence?
Yani avantajları şöyle, e, mesela yirmi beş yaşında belki de ilk projesini almış bir kişiye göre yaşın, e, genç bile olsa daha tecrübeli oluyorsun. Çünkü bence oyunculuk sette hani tecrübe edinerek, pişerek daha doğrusu kendini geliştirebileceğin, e, bir sektör. Eğitimle illaki geliştirirsin ama bu, bunu kamera karşısında deneyimlemek daha farklı. E, zaten oyunculukta ben oldum diyemiyorsun. Yani üstüne hep hep koya koya gitmen lazım. Çok iyi bir yerlere gelmek istiyorsan ben de bunun peşinden koşuyorum. E, dezavantajları da her şeyi çok önceden görüyorsun. Yani yaşın belki kaldıramaz. Ya ben kaldırabildim ama herkes belki kaldıramaz. Bazı şeyleri çok erken görüyorsun ama bunlar tabii bir yandan da tecrübe katıyor çok erken yaşta.
Bu gördüklerin içinde seni en çok şaşırtan ne oldu sektörle ilgili?
Yani şaşırtan aslında yani ben başlamadan önce bu sektöre gözümde çok büyütüyordum oyunculuğu. Çok büyük de bir şey bence. Ama hani gözünde büyüttüğün kadar hiçbir şey bu hayatta bence o kadar büyük değil. Yani insanın kendine şeyi aşılaması lazım. Bunu ben yapabilirim. Hani aklımda hiç şey yoktu benim. Yapabilir miyim, yapa-, yapamayacağım galiba yoktu. Yapacağım. Ha, o olay hakkında ben bir şey bilmiyorsam bile gideceğim. Yapmaya çalışacağım en azından. Öğreneceğim. Bu modda da hep ilerliyordum. Çok şey kattı bu, bu da bana. Bayağı bir şey.
Şimdi yakışıklılık da aslında avantaj diyebiliriz. İşte sen de çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Sence yakışıklılığın ya da güzel olmanın bu sektörde avantajı ne? Ya da bir avantaj mı senin için, senin gözünde?
Bence avantaj.
Büyük bir avantaj ama bu da insanın kendisine bağlı olan bir şey. Yani çünkü ne kadar yakışıklı olursan ol, kendini geliştirmediğin sürece yakışıklılık ve güzellik de bir yere kadar. Ki o da göreceli bir kavram. Yani belki de başka insanlara göre şu an yakışıklı da değilim. O yüzden kendine bir şeyler katıp kamera önünde okey yakışık, yakışıklılığını veya güzelliğini ilk an fark ediyorlar. Ama daha sonra ne izletebildiğin, ekran ekranda izleyiciyi tutabilmen önemli. O yüzden bir yere kadar evet avantaj. Ama daha sonra kişiye kişide bitiyor iş diyebilirim.
Set dışında nasıl geçiyor bir günün? Mesela ne motive eder Burak'ı? Neyle mutlu olursun?
Genellikle spor ya. Yani spor yapıyorum. Çok da bir boş vaktim kalmıyor açıkçası. Çünkü çok yoruluyoruz, çok hızlı hızlı geçiyor günlerim. Genellikle dinleniyorum. Belki kız arkadaşımla geziyorum. Spora gidiyorum. Yani boş kaldığım her an kendime bir şeyler katmak anlamında çalışıyorum. Öyle söyleyeyim.
Şimdi bu kadar erken yaşta bu işe atılıp böyle popüler olmakta aslında bir yandan e, belki bazı noktalarda dezavantajları beraberinde getiriyor diyebiliriz. Mesela sen özel hayatında dışarıya karşı daha mı temkinlisin artık? Hani biri sana yaklaştığı zaman böyle daha bir insan düşünür ya, bir güvensizlik oluyor mu, yoksa e, ben sınırsız güvenirim der misin?
Sınırsız güvenmem. Ben kimseye güvenmem o kadar. Çok da yani şöyle söyleyeyim, hayatımın merkezine zaten koymam çevremden birisini. Ee, hep mesafem vardır. Bu hep böyleydi zaten. Ama tabii bir hayatımda bazı konular değiştikten sonra daha temkinli davranmaya başladım. Çünkü ister istemez insan aklında şu uyanıyor. Acaba gerçek düşünceleriyle mi bana karşı geliyor? Yoksa o da mı aslında gerçek hayatta oyunculuk yapıyor şu an bana karşı? Rol mü yapıyor? O yüzden temkinli davranıyorum.
Peki e, yani özel hayatında seni karşı cinste en çok etkileyen davranış hangisi olur?
<laughs> Yani saygı. Benim için en önemli şey.
Saygı.
Saygı. Bir numara. Ee, dış görünüştür, o bu şu. Evet. Ya zaten insan dışının beğenmediği bir şeyin içini merak etmez. Bu böyledir. Ama saygı benim için ilk, kesinlikle ilk numarada diyebilirim.
Sosyal medyayla aran nasıl?
Sosyal medyada aram iyi. Eskiden de öyleydi zaten. Ee, önceki projemden kaynaklı da bayağı yük, yükleniyordum üstüne.
Evet, Duy Beni'den, aynen.
Ama şu an eskisi kadar yüklenmiyorum. Yani daha çok hani sektöre kendimi veriyorum. O yüzden sosyal medyaya tabii beni takip eden insanlar şey kalmasın, eksik kalmasın diye elimden geldiğince paylaşım yapmaya devam ediyorum ama tabii ki.
Geliyor mu oradan kızlardan mesaj? Geliyordur eminim.
Geliyor.
<laughs> Böyle en unutamadığın var mı aklında kalan hani?
Ya birazcık <laughs> garip garip mesajlar alıyorum ya.
Peki e, bu yolda yani oyunculukla ilgili yapmak istediğin neler var? Böyle hayal kurar mısın, plan yapar mısın? Mesela beş yıl sonra kendini nerede görüyor Burak?
Hayal çok kurarım.
Ki benim e, hedeflerime ulaşmamı sağlayan bence en büyük etken bu. Hayal kurmak. Çünkü bir hayali bence kurup hani onu gerçekten başarmış gibi hissedersen bu zamanla ve onun uğruna çalışırsan zamanla kesinlikle oluyor. Yani olmama gibi bir olasılığı yok. Ee, ben bu ülkede, yani Türkiye'de en iyi erkek oyuncu ödülünü almak istiyorum.
İnşallah. Çok da evet.
Yani bu beş sene içerisinde bunu başaracağım.
Valla yakışır, çok da güzel olur.
Teşekkür ederim.
Burak, şimdi kapanışı arka sokakların enleriyle yapmak istiyorum.
Yapalım.
Ee, hazır böyle hayalden, hayalperestlikten bahsetmişken Arka Sokaklar setinin en hayalperestini sorayım o zaman sana. En çok hayal kuranı kimdir?
Bence Ufuk'tur ya. Benimdir yani.
Sen misin?
Evet, benimdir.
En disiplinlisi,
Hmm, Oya abla. Selin komiser.
en realisti, en hayalperesti sordum, en realisti, en gerçekçi olan,
Özgür abi. Hüsnü Çoban.
en çalışkan,
Zafer abi.
Zafer Ergin. En eğlenceli olan,
Şevket abi.
<laughs>
<laughs>
en e, iştahlı olan,
Burak abi.
<laughs> en şakacı,
<laughs> Yine Şevket abi.
en iyi anlaştığın, çok zor.
Herkes. Bütün ekip.
Bütün ekip mi?
Bütün ekip.
Valla çok teşekkür ediyorum konuk olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Yani önümüzdeki bölümler için aslında merak ettiğim çok şey var. Ama biliyorum tüyo alamayacağız.
Evet, maalesef.
Alamadım çünkü daha önceki konuklarımdan, muhtemelen sen de söylemeyeceksin.
<laughs> Evet, maalesef söyleyemiyorum.
İzlemeye devam edeceğiz, takip etmeye devam edeceğiz biz de. İyi ki geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bu haftalık bizden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.